Evet arkadaşlar, şimdi size oğlumla benim kümesimi gösteriyorum. Biz tip güvercin besliyoruz. Bir takım da postamız var. Şu an yavruda olan kuşlar var. Bunlar yavrularımız. Şurada görebilirsiniz belki. Amacımız güvercin sevgisini aşılamak. Gençler, yeni nesil başka uğraşlarla uğraşacağına bu güzel hobiyi yaşayabilir. Biz kendi mütevazi bir kümesimiz var çatımızda. Çok güzel gelişmiş değil belki ama bizim için yetiyor. on dört tane uçan kuşumuz var. sekiz tane de yavrumuz büyüyor. Birazdan havada uçuşlarını da göstereceğiz.